Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda yine if else örneklerine devam ediyoruz. Birazcık daha farklı bir örnek yapmak istedim. Şöyle ki bu örneğimizde bizim belirlediğimiz bir kullanıcı adı ve şifre olacak. Daha sonra biz gidip kullanıcıya bunları soracağız. İşte kullanıcı adı nedir, şifre nedir şeklinde soracağız. Eğer ki kullanıcı adı ve şifrenin ikisi birden doğruysa giriş başarılı. Herhangi biri ya da ikisi de yanlışsa da e, giriş başarısız mesajını verdiğimiz bir kod yazacağız. Şöyle hemen buraya yorum satırı olarak e, programımızın ne işe yarayacağını söyleyeyim ben. Kullanıcı adı ve şifre doğruysa başarılı, değilse giriş başarısız yazan program diyelim. Şimdi öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Bizim bir e, kullanıcı adı ve şifre atamamız gerekiyor. Bildiğimiz gibi karakterleri, karakter dizilerini, kelimeleri vesaire tan-, e, tanımlarken kullandığımız değişkenimiz stringlerdi. Hemen buraya geliyorum ve ben diyorum ki işte ne olsun? Password olsun. String password eşittir işte e, ne olsun? Admin. Mesela şifrem admin olsun ya da buraya kullanıcı adı yapayım öncelikle. Kullanıcı adımız admin. Daha sonra bir tane daha string değişken tanımlıyorum. Buna da geliyorum. Hatta şifre diyelim direkt. Şifre de eşittir işte ne olsun mesela bir iki üç olsun. Şimdi ben kendim bir kullanıcı adı ve bir şifre belirledim. Bu noktada ne yapmam gerekiyor? Kullanıcıdan bir e, kullanıcı adı ve şifre almam gerekiyor. Hemen ekranıma yazdırıyorum. Dedim ki console nokta write. Şimdi buraya diyorum ki lütfen kullanıcı adınızı giriniz. İki noktamı da koydum. Şimdi buraya kullanıcı adını girecek. Şunu write line yapayım da ben. Sonra işte bunu bir değişkene atayayım. Ne olsun? Ee, girilen K adı olsun. Kullanıcı olduğunu oradan anlayalım. İşte bunu şöyle tanımlayayım ki string girilen K adı adında bir tane değişken atadım. Bunu da diyorum ki eşittir işte ne bu? Konsoldan okunan değerim olsun. Konsoldan okuduğum değerimi de ben Konsoldan okuduğum değerimi de girilen K adı adındaki bir değişkenime atadım. Şimdi kullanıcıdan aynı şekilde burada olduğu gibi bir tane de şifre istemem gerekiyor. Hemen geldim mi diyorum ki lütfen şifrenizi giriniz. Lütfen şifrenizi giriniz dedikten sonra da string girilen şifre adında bir değişken tanımlıyorum. Ve şimdi de kullanıcının girdiği değeri bu değişkene atıyorum. Daha sonra şimdi benim e, şartları kontrol etmem lazım. Burada operatörlerden de faydalanacağız. O yüzden bu örneği yapmayı istedim açıkçası. If dedim. Şimdi ben diyorum ki kullanıcı adım, hatta şöyle yapayım. Girilen K adı eşit eşittir. Yani eşit mi diye bak kullanıcı adına. Şimdi burada ne yapacak? Girilen K adı, girilen kullanıcı adı, kullanıcı adına eşit mi diyor. Eşit mi diye bakacak. Sonra bildiğimiz üzere operatörlerden bahsetmiştik. Ben buraya ve operatörü koydum. Diyorum ki girilen kullanıcı adı eşit mi? Ve daha sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Girilen şifre işte eşit eşittir şifreye mi? Eğer bu ikisini de sağlıyorsa ne yapacak bana biliyor musunuz? İkisi de birbirine eşitse console nokta writeLine giriş başarılı, giriş başarılı, hoş geldiniz yazsın. Eğer ki ikisinden herhangi biri birbirine eşit değilse, yani else durumumda benim ne olması gerekiyor? Burada da diyorum ki, böyle açmıyoruz tabii ki, şöyle. Diyorum ki console nokta writeLine hatalı giriş desin mesela. Şimdi bu durumda hemen şuraya bir tane de console nokta read ekleyeyim ve kodumuzun üzerinde kısaca bir konuşalım. Şimdi öncelikli olarak kendim bir tane kullanıcı adı belirledim. Sonra da geldim kendim bir tane şifre belirledim. Bunları yaptıktan sonra kullanıcıdan ben bir kullanıcı adı istedim ve bunu bir tane değişkene atadım. Daha sonra bir şifre istedim. Bunu da bir değişkene atadım. Daha sonra geldim ve şart bloklarım, şart bloklarımın içerisinde diyorum ki eğer kullanıcının girdiği işte kullanıcı adıyla benim girdiğim kullanıcı adı eşitse ve kullanıcının girdiği şifreyle benim girdiğim şifre eşitse giriş başarılı dedirt. Eğer ki bu durum sağlanmıyorsa, yani ikisi birden doğru değilse, o zaman da hatalı giriş de. Hemen çalıştırıyorum kodumu. Şöyle bakalım. Şimdi lütfen kullanıcı adınızı giriniz diyor. Ben kullanıcı adımı ne gireyim? Önce doğruyu girelim isterseniz. Admin yazayım.
Lütfen şifrenizi giriniz dedi. bir iki üç yazdım. Gördüğünüz gibi giriş başarılı, hoş geldiniz dedi bana. Şimdi bir tane de yanlış olarak yapalım. Mesela kullanıcı adımı doğru gireyim. Şifremi yanlış gireyim. Gördüğünüz gibi hatalı giriş dedi. Bir diğer ihtimale de bakalım. Kullanıcı adımı yanlış gireyim. Şifreyi doğru gireyim. Gördüğünüz gibi hatalı giriş dedi. İkisini birden yanlış girip bir de onu kontrol edelim hemen. Gördüğünüz gibi yine hatalı giriş dedi. Genel olarak bu şekilde çalışıyor. Ee, if else mantığını ve aynı zamanda ve operatörünü, eşit eşitlik durumunu anlamamıza yardımcı olacağını düşündüğüm bir örnek. Umarım e, düşündüğüm gibi sizlere yardımcı olmuştur, faydalı olabilmişimdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.